2 gün kaldı abicim, 2.
Vallahi hiçbir şey anlamadım bu seneden. Nasıl geçti?
Yerinden kalktın yok da ondandır.
Hızlı geçti bu sene. Takılma.
Ya alt tarafı bir sıyrık amma abarttılar ha.
Vardır bir bildikleri kardeşim.
Abartmaymış. Bıçaklandın lan. İzin ver de biraz abartsınlar. Bu da iyice Mesut oldu başımıza ha.
Hakikaten ha. Şş. Yapsana Mesut abinin taklidini.
Bırakın lan beni! Gideceğim lan doktor! Çekilin lan!
Seni Allah kahretsin.
Çekin lan şu serumu!
<laughs> Ulan Ali gözümden yaş geldi.
Rıza Baba şu anda burada olsa ne derdi bize? Buyur usta.
Aferin çocuklar, aferin. İyi iş çıkardınız. Çok iyi iş çıkardınız. Bana bakmayın, sinirli değilim. Ellerim böyle benim. Böyle ellerim sürekli oynar. Mani olamıyorum. Hadi gidin. Gidin dinlenin. Hala burada mısınız? İstersen lan, dağılın.
Duydunuz arkadaşlar, hadi gidiyoruz.
Bir tane olacak. Aylin, bana bir kahve yap. Lale, sen de beni bekle.
Bu ne lan? Oha!
Eyvah.
Baba. Baba. Lan! Eşek sıpaları! Gelin lan aşağıya!
Ay boyun bosun devrilmesin.
Çekilseniz lan.
Gel buraya.
Aşağıya.
Çık dışarı.
Gel çık dışarı, sen de çık.
Hesap vereceksiniz bana.
Yanlış anlayacağım lan.
Gel buraya. Vallahi yanlış anlama. Vallahi benim suçum yok baba.
Gel buraya. Gel buraya. Kimin lan bu araba? Ha kimin bu araba? Kimin bu araba?
Neco'nun.
Neco? Babasının haberi var mı bundan? Neco haberi var mı lan babanın?
Babacığım hastaneye mi gittiniz?
Evet kızım.
Hasta mı oldun babacığım?
Evet kızım ama önemli değil.
Ne hastalığı bu babacığım?
Kızım önemli değil dedik ya.
Kızım bir sus sen de. Hüsnücüğüm. Rahat edemediysen bir yastık vereyim mi altına? Heh.
Sus şimdi çocukların içinde.
Ya abla babam ne hastası?
Sus sus Şule sus. Sonra söylerim şimdi, sakın sorma bak kızına.
Hadi kızım, hadi kızım. Ya. Hüsnü, sana bir tek çorba koyuyorum.
Tamam ver çorba ver.
Doyacak mısın çorbayla baba ya?
Ver kızım. Doktor sıvıyla beslenin dedi. Katı yiyecek yemeyecek bugün. Sonra sıkıntı olurmuş.
Suat kapatır mısın konuyu?
Tamam tamam.
Baba.
Efendim kızım.
Kolonoskopi ne demek?
Hı. Sen nereden buldun bu kağıtları?
Demin sordum söylemediniz. Ne demek kolonoskopi?
Ya baba kusura bakma. Biz açıklamak istemedik, sana bıraktık.
Sizinle de görüşeceğiz sonra. Kolonoskopi şey kızım.
Ne?
Dur anlatıyorum kızım. Kamerayla bir şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Hastanın içine bakıyorlar kızım.
Kamera nasıl görüyor ki içeriği?
Önce içeri sokuyorlar.
Ay çocuğum sus.
Nereden sokuyorlar ki kamerayı?
Sizi Allah bildiği gibi yapsın be.
Baba otursaydın ya, yemek yiyorduk. Oğlum sus, hala otur diyorsun adama. <laughs> Doğru ya.
Amma abarttınız çocuklar ya. Adamı pişman ettiniz.
Korkma korkma, zararsızdır, aşıları tamam.
Merhabalar, Komiser Mesut mu?
Evet, siz kimsiniz?
Nilgün ben, hatırladınız mı?
Nilgün mü?
Nilgün?
Nilgün mü? Hayır, kusura bakmayın.
Nilgünler, Betüller. Çalışıyor bizimki vallahi.
Hayır, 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 ya hayır mı Nilgün Hanım? Hangisi de bu? Hayatta işim olmaz, ismini duymadım. Bir yanlışlık var. Oduncu mu? Ne? Rumuz neydi? Bir daha söyleyin. Tamam, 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 ben arayacağım sizi Nilgün Hanım. Müsaade edin biraz. Kimsiniz, nesiniz kardeşim ya? Kafayı yedirecekler adama ya. Geç şuradan, çık şuradan, çık.
Hayırdır usta ya? Taciz olayı falan mı?
Mesut, ahlaksız teklifte falan mı bunlar oğlum?
Ya bir durun be, bir durun be. Allah! Bu ne be?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu? Göster abi, ne olur
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Ya evlilik sesi bu ya.
Abi sen buraları düşecek adam mıydın ya?
Ya susun be, susun be!
Nike bak Nike. Oduncu.
Kimden çıktı bu? Sen mi yaptın usta?
Ne anlarım ben usta Allah Yemin ederim ben.
Sen yaptın, doğru söyle. O zaman kesin bu Lale yaptı.
Abi niye yaptın? Abi vallahi ben yapmadım. Her şeyi de ben
Mesut sen bu durumlara düşecek adam mısın?
Abi o eldiven ne?
Abim tarz yapmış ya.
Ne var oğlum? Eldiven işte.
Bakma sen bunlara abi, gayet güzel.
Usta biz o zaman şöyle yapalım. Sen burada bekle. Biz borçları toplayıp getirelim. Sen kelepçemin kısmını şey yaparsın.
Değil mi? O narin ellere zarar gelmesini istemeyiz.
Selin'in kazığı işte. Renk biraz offset ama rahat oldu, rahat. Bundan sonra böyle takılırım ben.
Neyse. Mesut komiseriniz de hazır olduğuna göre operasyon...
Ben de Rıza Baba, ben de. Vallahi kimsenin hakkını yememeye çalıştım. Arkadaşlar beni bilirler. Orta yolu bulduğumu düşünüyorum. Sonuçta birileri gidecek, birileri kalacak, birileri otelde eğlenecek, birileri...
Hüsnücüğüm, kısa kesersek.
Aa, pardon. Tabii abi, tabii. Şimdi Rıza Baba ve ailesi banko yazdık. Sonra Aylin, bütün yılı kıçın sandalyeden kalkmadan telefon ve bilgisayar başına geçirdin. Azıcık da ayakta görelim seni. <laughs> Oteldesin.
Büyüksin.
Evet Sinan. Sen de oteldesin kardeşim. <laughs> Birilerinin bizi derlemesi toplaması gerekiyor. Sen olsun.
Eyvallah abi.
Hey bana bak, Yavuz'u da alıyorsun, unutma ha.
Tamam abi.
Onu da çok çalıştırıyoruz, bir kıyamız olsun. <laughs> Ali!
Evet.
Sen bekle, sana tam karar verme.
Abi aşk olsun ya. E geliyorsun dedin.
Arkadaşlar Mesut'la Melih'e devriye çarptı. Murat ve Zeynep siz de yedektesiniz.
İyi.
Ya bir durum olursa size dönebilirler. Hazırlıklı olun.
Ama gidiyoruz. Hı. Anlaşıldı.
Eyvallah abi.
Şimdi herkes saydım. Şimdilik bu kadar abi.
Güzel, güzel.
Abi beni unuttun ya.
Oğlum senin durumuna akşam karar vereceğim.
Pınar gidiyor ya.
Ne olmuş? O polis değil ki. Ne yapacaktık? Devriye mi yazacaktık?
Çok güzel cevap Hüsnü. Ayrıca yerinde bir karar. Aferin. Bence de bir süre daha bekletsen Ali'yi. Hadi. Herkes işinin başına. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abicim.
Ederim Aylin'cim, rica ederim. Ne olacak ya? Allah Allah. Hadi bakalım.
Alacağın olsun Hüsnü abi. Masaj yaptık o kadar be. Yazıklar olsun.
Hadi canım hadi, bekleme yapma. Devam et, devam et.
Ben çay alıyorum. İsteyen var mı?
İyi olur.
Ben istemiyorum.
Şöyle çek elini. Kardeşim, bak kardeşim şunu üfleyecek misin sen? Ya zorluk çıkarma kardeşim. Yok, bunlar kalkamayacak altından.
Dur usta, dur, dur, dur sen dur.
Tabii canım, hallederiz biz ya. Siz rahatınıza bakın.
Hop, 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 hop.
Arkadaşlar geçin şöyle.
Arkadaşlar sakin, tamam.
Evet, kimlik görelim.
Kimliği göreyim.
Sık olur mu böyle?
20 milyon nüfus. Arada sarhoşu, manyağı, psikopatı çıkıyor tabii.
Sakin ol, sakin.
Normal suçlular dışında yani.
Yok, sizin işiniz kesin çok daha zor. Ben öğrencilerin yaramazlığını tercih ederim valla.
Şş, baksana lan!
Aa, ne oluyor?
Gücünüz bize mi yetiyor lan? Terörist miyiz lan biz? Ulan hepinizi ben ha! Ölümünüze mi susadınız lan siz? İn lan! İn lan arabadan, gel yanıma!
Size diyor galiba.
Senin var ya!
Yok canım, olur mu öyle şey?
Şerefsiz!
Kesin de yani <laughs> tabii ki.
Gelsene lan! Gel, korkuyor musun yoksa lan?
Senin ulan ben senin.
Lan buradan!
Dur kardeşim. Sen kimin? Lan! Lan! Lan oğlum sen! Ağzınızı açın lan ağzınızı! Ağzınızı açın! Ağzınızı açın! Ağzına, ağzına, ağzına! Sen kime küfür ediyorsun ha?
Abi.
Kime?
Abi tamam tamam.
Sen kime küfür ediyorsun?
Tamam abi tamam, ben hallediyorum.
Öldürürüm lan seni! Öldürürüm! Gebertirim lan! Elimde kalacak ya! Evet.
Kalk kalk kalk.
<laughs> Al işte.
Usta hallediyorduk biz.
Hiç. Ya yok. Sallama işte. Akşam akşam. <laughs>